Mesela bir tat bir doku gösterilerinde, yani ilk gösterilerde cennetle alakalı şöyle bir espri yapıyor. Bir yandan komik, bir yandan da doğru.
Hep bizim için iyi anlatırlar. İşte şarap var, huriler var falan filan diye ama kadınlar için ne var? Nuri mi? Eğer varsa ben kavga çıkarırım. E takılıyoruz orada, karı yok. Nerede? Nurilerleyim oğlum. Döverim gerçekten.
Gerçekten de doğru. Kimse böyle düşünmüyor ama eğer kadına da nuri vereceklerse bugün Müslümanım diyen, sağda solda işte dindar olmakla övünen birçok kişi muhtemelen dine eski gözle bakmayacaktır. Çünkü şu anda hadislere baktığımızda erkeğe yetmiş tane huri, her cinsel ilişkiden sonra halen bakire kalacaklar. Erkeğin cinsel organı her daim dik kalacak. Cennet bu şekilde gösteriliyor. Yani gerçekten de cennet erkeğe göre tasarlanmış. Ama kadınla alakalı herhangi bir bilgi yok. Eğer gerçekten de kadın da nuri alacaksa hakikaten problem çıkar yani. Ama şöyle bir iddia var. Yani kadınlar cennete girdiklerinde kıskanma özellikleri alınacak. Bu yüzden de kıskanmayacaklar ve hurilerle herhangi bir problem yaşamayacaklar. Ayrıyeten kadınlar cennete gittiklerinde bu dünyada kimle evlenmişlerse cennette de onunla evli kalacaklar. Yani erkek bir harem kuracak ama kadın aynı adamla devam edecek. Eğer kadına da yetmiş tane nuri verecek olursak bu durumda muhtemelen erkeğin de kıskanma, sinirlenme, sahiplenme özelliklerini alacaklardır. Yani tabiatımız komple değişmiş olacaktır. Bu durumda cennete gidenler bizler değil, bizim görüntümüzde, bizim hayatımızı yaşayan ama bizim gibi düşünmeyen varlıklar olacaktır. Ha bir de şöyle bir problem var. Diyelim ki ben cennete girdim. İyi bir insanmışım ve hak etmişim. Hurilerle, bir şeylerle günümü gün ediyorum. Ama ya benim annem, kardeşlerim, çocuklarım, karım, yani sevdiğim insanlar cennetlik olmazlarsa, ya onlar cehenneme giderse, ben onların cehennemde yandığını, işkence gördüğünü, akıl almaz bir azapla mücadele ettiklerini biliyorken ve sonsuza kadar yanacaklarını biliyorken ne kadar zevkü sefaya dalabilirim ki? Eğer hiç onları umursamayıp sabah akşam seks, parti bilmem neler yaparsam bu durumda zaten bu iyi bir insan olmadığımı gösterir. Kıskançlık yok, duygu yok, acıma yok, üzülme yok, hiçbir şey yok. Bu durumda benim robottan bir farkım yok. Yani o cennete giden varlık zaten bu kişi değil. Buna benzer bir soru Fatih Altaylı tarafından Cübbeli Ahmet'e sorulmuştu ve Cübbeli Ahmet hadis kaynaklı konuşup şöyle bir cevap vermişti.
Eğer ki çok sevdiğin biri cehenneme düşmüşse, bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa, aa.
Tabi o ondan hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu öyle?
Şimdi ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için.
Yine bir stand-up'ında fetret ehlinden bahsediyor ki bu da gayet isabetli, hem espriyle karışık hem de doğru bir şekilde olayı aktarıyor.
Fetret ehli şudur. Hiç peygamber veya kitap görmemiş, din ona ulaşmamış, dışarıda kalmış kavimler. Yani hak dini tanımayanlar, haliyle dinin görevlerini de yerine getirmeyenler. İlkel kabileler. Bunlar cennette cehennemde ne yapacaklar? Ahirette bunlar nasıl sorguya çekilecek? Bu ciddi bir sorudur ve Gazali gibi insanlar da bu soruya cevap vermeye çalışmışlardır. Cem Yılmaz bu konuyu şu şekilde aktarıyor.
İlk kabileler falan. Hani sen diyorsun ki bana ne soracaklar? Ulan ilk kabileler orada. Konuyu bilmiyorlar. E fitre, zekat hani hiç.
Hem komik hem doğru. Ne yapacak bu insanlar? Tam bir cevabı yok. Verilen cevap genelde şu. Onlar imanlarına göre değil de salih amellerine göre, yani iyiliklerine göre yargılanacaklar. Allah zaten herkese din, iman, vicdan verdi. En azından iyiliği, kötülüğü ayırt edecek bir yetenek verdi. Haliyle dinle, peygamberle, kitapla tanışmamış olsalar da iyiyi ve kötüyü biliyor olmaları lazım. E madem öyle, o zaman peygambere, kitaba gerek yok. Eğer biz kendi kendimize doğruyu zaten bulabiliyorsak bu durumda rehbere, elçiye gerek kalmıyor. Öyleyse şu anda İslamiyet'e veya Hristiyanlığa dahil olmayan birisi niçin yanıyor? Herkes imanına göre değil de aktivitelerine, eylemlerine, fiillerine göre yargılanmalı. Bu durumda dinin bir anlamı kalmaz.